Selamlar arkadaşlar, ben Emre. Ee, Güvercin T V kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle güvercinlerimize bakacağız. Ee, bundan dört gün, dört beş gün önce güvercinleri şöyle bir göstermiştim. Ee, şimdi tekrardan biraz daha büyüdüler. Hem onları göstereceğim. İki tane de yukarıda yavrumuz vardı. Onlar soğuktan ölmüş. Ee, annesi babası üstünde yatmamış. O yüzden onlar ölmüş. Burada bir tane güvercinimiz var. Yeni fark ettim ben. Ee, çift takkalıymış arkadaşlar. Annesi babası çift takkalı değil. Bende zaten çift takkalı bir tane güvercin var. O da şu an ayağında sıkıntısı var. O yüzden onun yan tarafa aldım. Bir tane bu çıkmış. Keşke eşi de çıksaydı, çift takkalı. Çok güzel bir kuş. İnşallah ölmeden sapasağlam bir şekilde büyütebilirler. Buradaki diğer kuşlarımız da, bu beyaz kuşumuz aşağıya düşmüştü demin. Onu aldık. Burada da bir tane kuşumuz var. Duman. Yukarıda da kuşlarımız. Bunlar da büyüyor. Sadece şuradakiler iki tanesi ölmüş. Annesi babası üstüne yatmamış. Bunları da dışarıya çıkartalım. Hadi işte. Buraya da bir tane yumurtlamış bakın arkadaşlar. Bunlara e, ufak saman koymuştum. Onlar dökülüyor diye gittim şimdi de büyüğünü aldım. Pişt. Bunlar orada duracak galiba. Dışarıya çıkalım. Dışarıda gösterelim. Güvercinler hep yeni eşler yaptım bir iki tanesine. Eşlerini değiştirdim. Bu şu uçanların birçoğu uçurulmadı daha hiç. Uçurulanlardan bu var. Önceden uçurdum. Bu da bayağıdır uçmuyor zaten. Geçen gün bir uçurmayı denedim, uçmadı. Çünkü çok yem yiyorlar. Yemi de bugün de yine fazla attım. Cücükler var diye fazladan atıyorum. Ee, şurayı da göstereyim. Burası normalde tuvalet de eskiden. Şeyin tuvalet yerini kapattım. Kuşları koydum içine. Burada hasta olan kuşlar var. Bir tane de eşinden ayırdığım bir kuş var. Bunu maalesef geri koymayacağım e, diğerlerinin içine. Çünkü dövüyor. O yeni eşleştiği kuş şeyde yumurtada yatıyorlar. Sürekli gidip dövüşüyor, da yumurtayı falan zarar verecekler. Ee, burada Adana'mız vardı. Bunun boğazı şişiyordu sürekli. Koyduk, bugünlerde iyi biraz. İşte demin çift takkalı dediğim kuş bu. Burayı da batırmışlar bayağı. Bunlar burada yem su veriyorum. Bakın canavar gibi hemen dışarıya çıkacak.
Orada eşiyle başka kuşu eşleştirdim. Yumurtada yatıyorlar. Yani bunu ayırmamın sebebi de bunun ön perçemi yok. Onun ön perçemi var. Eşi de bu arkadaşlar. Bu ön perçemli güzel bir kuş. Bunun eşi de şimdi çikolata. Önü perçemli çikolatam var. O da zaten yeni, yani bir yavruluktan yeni çıktı. Onunla eşleştirdim. Adanalılar zaten burada kalıyor. Bunlar da uçacak. Bu yavrular. Bunda köpeğimiz var. Şşt lan. <laughs> Bunu dört aylıkken aldım arkadaşlar. Güzel bir köpek. Bayağı iyi baktım yani. Geldiğinde çok zayıftı. Şimdi bayağı büyüdü. Değil mi oğlum? Kuşlar da bakın. Burada toprak yiyorlar. Daha sonra bu tarafa geçiyorlar. Buradaki yeşillikleri falan yiyorlar. Yeşillikleri yeni yeni çıkmaya başladı. Hindi besliyorduk. Zaten kanalımda da o hindilerin çıkma videosu da var. İsterseniz ona da bakabilirsiniz. Zaten yüklenen popüler videolar kısmında galiba dördüncü sırada falan herhalde. Ona da bakabilirsiniz. Böyle. Kuşları. Burada bir kedimiz var. Bu kedi güvercinlere saldırmıyor ama yine de dikkatli oluyoruz. Başında duruyorum zaten ben kuşların sürekli. Çünkü başka kediler de gelebiliyor. Bir tane daha kedi vardı bunun yanında. Bunun yanında işte alışmış eve. Onu uzaklaştırdık. Çünkü güvercinlere saldırıyordu sürekli böyle. Yani zaten köpek var burada. Bu ondan gelemiyor fazla. Ama yine de köpek bağlı sonuçta. Buradan falan bu arka taraftan gelip alabilir. Hindiler bu arada aynen şey diyordum. Hindiler kestik işte, sat kestik bitti. O yüzden otlar çıkmaya başladı. Normalde bu tel de bayağı yıprandı şimdi kışta, kıştan çıktığı için. Bunlar da değiştirilecek komple zaten, tüm çok harabe oldu iyice. Çok kötü durumdalar. Şu an soğuktan dolayı yapamıyoruz. Kar falan yağıyor. O cücüklerin öldüğünde de zaten kar yağmıştı. Şimdilik hava iyi ama bir anda bozuyor, belli olmuyor. Düzeldiğinde de buraları tamir edeceğim hepsini komple. Daha sonra e, içeride duracaklar. Tavuklar koymayacağız dışarıya. Tilki falan alıyor arka tarafta. Bizim ev köyün en sonunda. Arkası da böyle kıraç. O yüzden hani tilki falan gelebiliyor. Köpek de burada bağlı olduğu için yani tilkiyi hiç görmüyor zaten. İşte o yüzden hindiler buradaki bütün otu, yani demek istediğim, asıl demek istediğim, hindiler buradaki bütün otu yemişti. Onlar olduğu zaman bu otlar çıkmıyordu. Onlar kesildikten sonra şimdi artık yavaş yavaş otlar çıkmaya başladı. Güvercinler de orada yayılıyor işte. Toprak yiyor. Ot yiyor.
Pişt. Bu Adana erkeği nasıl çıkmış ya dışarıya? Bunu koyurmadık ki. Allah Allah. Bir herhalde dünden hiç almamışız içeriye ya da ben buraya içeriye yem dökmeye e, kapıyı açtığımda o zaman çıkmış hemen dışarıya. Burada iki tane kurta yatan kuş var. Birisi bu. Karaçili önü perçemli. Bir tanesi de bu. Böyle sinekli duman. Bir tane de burada Adana'm var. O da yatıyor yumurtada. Onun da inşallah cücükleri çıkacak yakında. Bir, bir, bir buçuk haftaya kalmaz herhalde. Çıkar. Bir tane de burada yatıyor. O eşini ayırmıştım işte. Yan tarafta. Eşi o, o kuş. Böyle bir tahtalık yaptım. Yani dursun diye. Şu kasaların hepsini değiştireceğim. Tenekeleri değiştireceğim arkadaşlar. Tenekede de güvercin yavrusu iyi büyümüyor. Kesinlikle hani şey bir şey değil. Sağlıklı bir şey değil. Bunları da değiştireceğim. Kasa koyacağım. Şu ufak kasalardan bul, bul, bulabilirsem. Şimdi pek olmuyor. Bu üzüm kasası bunlar. Üzüm zamanında olur anca. Bulayım buraya işte üç tane buraya. iki tane buraya beş. üç de buraya korum. üç de buraya korum. Yani on bir tane kasa lazım bize. Hani daha fazla bulabilirsem o kadar daha fazlasını da alırım zaten. Hani yapmak istediğim şey şu aslında. Ee, burası gibi, buradaki tereklik gibi bir tane de buraya yapmak. Hani bunu burayı da dört kat yapabilirim diye düşünüyorum. Bunu en aşağıya alırım şuraya. Bunu üstüne de iki kat daha çıkılabilir diye düşünüyorum. Onlar da şu, yani şunun gibi yapacağım işte. Aşağılara koymuyordum zaten pek fazla da bir iki tane kuş var işte sürekli aşağıya yatıp böyle yere yatıyorlardı. Onlar için buraya iki tane sandık koydum. Bunu da yaptım ki bir tane dolap kuş vardı. O da buraya çıkabiliyor artık. Hani o belki çıkamazsa, yere yatarsa buraya yatsın dedim. Buraya da bir tanesi yattı zaten yukarıya. Pişt. Benimle beraber arkamdan gelmişler. Kuşlar bir hastalıkla öldüğünde bayağı kuş öldü. Ya en çok üzüldüğüm kuşlar da bir tane işte şu Adana'nın şeyi vardı. Bir yüz kardeşi vardı. O çok iyiydi. Hani aynı bunun gibiydi. Biraz farklıydı. Sadece biraz uzundu galiba bundan. O çok iyi kuştu. Bir ona çok üzüldüm. Bir de siyah kuşlarım vardı. altı tane, altısı da öldü. Hani beşi o zaman öldü. Biri de sonradan işte hastalıkla iyi toparlayamadı, öldü. Bir onlara çok üzüldüm. Onun haricinde kuşlar iyi. Şimdi tekrardan üretmeye başladık. Toparladık.
Eşlerinde de değişiklik yapacağım bu arada. Tekrardan diyeyim. Değiştireceğim eşlerini. Hani üç, üçer çift cücük aldıktan sonra değiştiriyorum. Ki yani yani daha diğer kuşlarına olan cücüklerini de görelim. Mesela bu arada o çift takkalı dediğim kuşun babasının takkası da yok, perçemi de yok. Yani normalde beyaz kuş, oradaki takkalı beyaz kuşla eş, eşi ama şey değil. Beyaz kuştan değil. Beyaz kuşun şeyi olmuyor. Kısır o beyaz kuş. Yavrusu olmuyor. O yüzden ben de onun eşini, yani o güzel şeye yavruya bakıyor. Ben de onun eşini hiç ayırmıyorum. Yani başka kuşla koyuyorum. Bir iki gün ayırıyorum. Eşleşiyor. Daha sonra getiriyorum. Bununla koyuyor. Tekrardan bununla yumurtluyor. Yani yumurtasında cücük çıkıyor. Hemen yanında zaten bakın. Bununla eşleştirdim. Babası bu o içerideki çift takkalı kuşun. Yani önü perçemli de değil. Arkası takkalı da değil. Bunun sadece perçemi var. Demek ki hani kanında falan varmış. Bunun babası da bu arada perçemli falandı böyle. Limondu zaten o da. Vermiş, takkalı perçemli vermiş. Keşke şeye de çıksaydı. Diğer yumurtası da çıksaydı. O çıkmadı. Şimdi tek inşallah o erkek olur bu arada. Erkek olursa çok işimize yarar. Ve zaten kuşların çoğunluğu erkek benim. Yani erkek kuş olması, iyi kuşun erkek olması daha iyi arkadaşlar. Çünkü yani dişiniz zaten yani ne kadar iyi olsa da erkek kötü olduğu zaman yavru çok iyi olmuyor. Genelde erkeğin iyi olması lazım. Hani bazıları diyor dişi falan iyi olur da ben hiç yani görmedim böyle dişinin iyi olduğunda çok fazla iyi, iyi kuş, sürekli iyi kuş alabildiğini. Yani arada bir atıyor ama çok sürekliliği yok, devamlılığı yok. Neyse, diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Video da çok uzun olmasın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Abone olup beğenmeyi de unutmayın. İyi günler.